Merhabalar efendim, ben Melahat. Çiçekli Balkon kanalımdasınız. Ee, şu anda terastayım. Terasıma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Tamamen spontane e, bir kararla şöyle sizlere kısa bir video çekmek istedim. E, hava kapalı kapalı olduğu zaman e, telefondan çektiğim için daha iyi renkleri objektife yansıyor e, ve videonun kalitesi daha güzel oluyor değerli dostlar. Çünkü terasın üzeri açık, güneş e, renkleri ve e, illaki görüntüyü etkiliyor. O yüzden e, şöyle sizlere hemen kısaca, hafif hafif de yağmur yağıyor, havada kapalı. E, kısaca bir görüntü almak istiyorum. Bu güzellikleri sizler de görün istiyorum. E, çünkü bahar aylarında açıyorlar ve bahar ayı çab- çok çabuk geçiyor bir ay. E, bu yüzden sığdıramıyorum çoğu zaman çekimleri. E, yapmak, e, yetişmek mümkün olmuyor. Bütün çiçekler baharda coşkulu. E, ve ceylan sardunyalar gibi kıymetli dostlar. E, ben de hemen şu ceylanları sizlere bir görüntüleyeyim istedim. E, tomurcuklar çok açmaya devam edecek tabii ki. E, daha da çok dolacak, belki daha yoğun çiçekli olacak. Fakat şu anki haliyle de şöyle bir görelim. E, birlikte biliyorum sizler de benim gibi e, çiçekleri izlemeyi, çiçek videoları izlemeyi, görüntülerini seyretmeyi seviyorsunuz. Çünkü çiçek dostlarıyız. E, beni takip eden e, kıymetli dostlarımın da e, benimle birlikte bu, bu çiçekleri, bitkileri merak olduğunu biliyorum. Hepimiz çiçek sever, doğa sever olarak şöyle bir araya toplandık, bir araya geldik. Takipçilerim olarak sizlere de hayırlı, huzurlu, bol çiçekli günler diliyorum kıymetli dostlar. Ee, ve şu güzellikleri bir görün istedim. Görelim birlikte, bakar mısınız? Muhteşemler. Muhteşemler şu güzellikler. Ee, özellikle bunun renkleri e, insanı kendine meftun ediyor inanın. E, şöyle seyrettiğim zaman e, muhteşem bir keyif alıyorum. Tabii ki yetiştirmesi ayrı keyifli. E, çekmesi ayrı keyifli, izlemesi ayrı keyifli değer, değerli dostlar. Bu güzellikleri bakar mısınız? Özellikle ceylan sardunyalar, ceylan, canan, ceylan gözü canan dediğimiz e, türler bunlar. Benim bir komşum var. O üç güzeller diyor bunlara. Öyle alışmış köyde de kendisi yetiştirdiği e, ceylan sardunyalarına e, üç güzeller diyor. O da farklı bir e, coşkuyla seviyor. E, bunlar benim üç güzellerim diyor. Artık üç güzeller e, nasıl bir e, duyguyla söylenmiş. Vardır mutlaka üç güzeller demesinin sebebi. Hepsi bir arada açtığı için mi artık, hepsi yoğun açtığı için mi bilmiyorum ama ellerinden öpüyorum kendisini. Sebahat teyzem üç güzeller diye seviyor bu ceylan sardunyaları, ceylan gözü sardunyalar, canan diye de biliyoruz. Evet, yine bir sardunya türüm. Ee, özel tür sardunya, balerina.
E, balerina da çok güzel bir tür. E, şöyle kuru çiçeklerini her zaman alıyoruz dediğim gibi. E, çok güzel bir tür. E, seyrine doyum olmuyor. E, muhteşem bir renk. Yani portakal rengi değil, turuncusu çok farklı, nar çiçeği değil. Çok güzel bir renk. E, büyülü bir renk. E, fosforlu bir renk. Albenisi olan güzel bir sardunya türü kıymetli dostlar. Özel tür sardunyaların arasında geçiyor. İsmi balerina. E, şöyle şundan da sizlere görüntü almak istiyorum. Yağmurda çiselemeye başladı yavaş yavaş. E, çok uzatmayacağım videoyu. O yüzden şöyle bakın. Muhteşemler, muhteşem Rabbimin e, sonsuz yarattığı eserlerinden, e, sonsuz güzelliklerinden sadece zerreleri bunlar. Evet, ayrıca lale sardunya red pandora, e, lale e, görünümünde olan e, böyle e, sanki açmamış sardunya tomurcukları gibi görünümü, fakat e, bu böyle bu formda kalıyor. Lale e, sardunya demen, denilmesinin sebebi e, bu kadar açması. Daha fazla açmıyor kıymetli dostlar. E, bunun da birkaç dalını budayıp arkadaşlara verdim. E, toparladı, yeni yeni açmaya başladı. E, çok güzel, geçen yılda çok güzel açmıştı, hatırlayanlar olur. Kıymetli dostlar, bakın böyle e, güzelliklerle dolu. İlkbaharın güzellikleri sardunyalar. E, böyle güzel çiçekler açıyorlar. E, biraz tozluyuz. E, bu da terasın üstünün açık olmasından kaynaklı çöl, çöl tozları e, geldi biliyorsunuz. Yağmurlarla birlikte. E, böyle sardunyaların, çiçeklerin yaprakları tozlanıyor. Ben de e, hortum tutup arada böyle bu çiçekleri, güzellikleri yıkıyorum kıymetli dostlar. Evet, burada kaktüsümüz var. Kaktüsler de çiçek açmaya başlayacak. Bakın tomurcuklarımız. E, şu turuncu turuncu olanlar tomurcuklar. Evet, kaktüsler de ayrı güzel. Yine özel tür sardunyalarım var burada. E, kaktüslerim var ve özel tür sardunyalardan açmaya başlayanlar var. Açacak olanlar var. Bunları da dönem dönem e, sizlerle paylaşacağım. E, bakar mısınız bu yıldız sardunya? E, ilk açtığı zaman şöyle açık tonlarda açıyor ve dolu dolu açıyor. Yani e, çiçek sapında çiçek çok fazla e, çiçek açan güzel bir tür. E, ilk başta şöyle Açık renk açan sardunya daha sonra böyle pembeleşip ara ara da koyu renkler açıyor. Sihirbaz sardunyalar gibi kıymetli dostlar. Evet, yıldız sardunya yapraklarda formu, yaprak formlarından dolayı da yıldız. Kendi çiçek e, yaprakları ve e, sardunyanın yaprakları, bakın dikkatinizi çekerim, farklı. E, yıldız sardunya çeşitlerinin yaprakları bu böyle bu şekilde kıymetli dostlar. E, bundan ayırt edebilirsiniz sardunyanızın e, yıldız sardunya olup olmadığını yapraklarından ayırt edebilirsiniz. Bakın bunlar daha normal, birbirine benzeyen e, yapraklar. Bu biraz daha üzüm yaprağı gibi farklı e, yaprağa sahip bir sardunya ve güzel, çok güzel bir sardunya. E, çok sevdim ben bu güzelliği. Ve yine bir lale sardunya. E, bu da böyle açık toz pembe bir lale sardunya. E, bu da çok güzel açıyor. Açmaya başladı. E, ve diğerleri de yine özel tür sardunyalardan açma, açtıkça sizlere görüntüleyeceğim. Ee, ve dikenler tacı mili Euphorbia türlerinden, biliyorsunuz süt ağacı ailesinden. Ee, bunu kışın örtü altına almıştım. Kışı çok ağır geçirmedik. Ee, don olmadı çok fazla, e, buzlanma, zirai don olmadı. Fakat olur korkusuyla da açmadığım için e, örtü altında biraz çürümüştü. Çürümeler oluşmuştu, küflenmişti. E, yani bugün e, gece zirai don olur, açmayayım, biraz daha dursun, şu ocak geçsin, şubat geçsin derken e, çoğu bitkimde çürümeler oluşmuş. E, fakat toparlanmaya başladı. Açmaya da başladı. Bakar mısınız güzelliğe? E, bu ithal e, türlerden iri çiçek açan güzel türlerden biri. Evet, yine Paskalya tamamen tomurcukta çiçek açacak. E, buz çiçeği variegata. E, iki tane atlasım var burada. E, biri kılçık atlas. E, biri de yine normal atlas. E, daha önce atlas çiçeği paylaşmıştım. E, dolu dolu açan atlas türü bundan. E, bu çiçekten benim e, maalesef bir dal büyüyecek inşallah. E, yine Sedum sieboldi, e, variegata ve normal olanı iki türü de mevcut. E, bunlar da biliyorsunuz sonbaharda tamamen kuruyup ilkbaharda yeniden böyle hayat buluyorlar, yeniden canlanıyorlar e, kıymetli dostlar. E, şöyle sizlere e, daha önce küplere ektiğim aeoniumlarımı göstermek istiyorum. Bunlar da çok güzel oldular. Bakar mısınız şu yağmurlarla birlikte yapraklarındaki e, böyle toz görünümü. E, bunu da biliyorsunuz sizlerle çekmiştim yine videosunu. Eşim sağ olsun boyamıştı e, peynir küplerine. E, çok da güzel oldular.
E, dolu dolu doldurdular saksıları. E, sukulentler biliyorsunuz ilkbaharda çok güzel büyüyorlar. O yüzden onlar da e, büyüme aşamasında. Şu anda yağmur yağıyor. İnanır mısınız? Evet kıymetli dostlar, yağmurda duraklattım videoyu. Ee, tekrar açtım. Hemen beş dakika içerisinde çok şiddetli yağdı ve bütün her taraf çamur görüldüğü gibi. Ee, bakar mısınız, üstü açık olduğu zaman işte e, böyle sorunlar var terasta. E, biraz temiz tutmak sıkıntı oluyor kıymetli dostlar. Çünkü yağmurdan e, çamur çok etrafa, her tarafa sıçrıyor tabii ki saksı içerisindeki çamurlar. E, olsun varsın, sağlık olsun diyelim. Yağmur berekettir. Ve şöyle devam edelim. E, sizlere şu Echeveria Lola e, çiçeklerini göstermek istiyorum. E, çok seviyorum bunları, bunların çiçeklerini. Bakar mısınız kıymetli dostlar? E, perforatalar da öyle. E, çok güzel oldular. Şu güzellik muhteşem. Evet, baldilerin çiçekleri de e, hakeza açık. E, ve böceklendiler. Bunları keseceğim. Evet. Evet, yine e, Pollux çiçekleri çok güzeller, güzeller. E, Draco'nun çiçekleri de öyle. Bakın e, Draco çiçeklerine. Echeveria Draco. E, bu da Echeveria Pollux. Çiçek yapıları, formları birbirine benziyor. Sadece renkleri biraz farklı. Echeveria'ların hemen hemen hepsinin e, birbirine benziyor. Evet, letizyalar da çiçekli. Letizyaların çiçekleri de lale görünümünde böyle e, güzel çiçekleri var bunun da. Lale görünümünde olan e, çiçekleri var letizyaların. Evet, e, multikava krasula türlerinden. E, yine bu da çiçekli. Daha önce sizlere çiçeklerini çekmiştim. Kıymetli dostlar. Evet, e, Titubans e, bir tane çiçek açmış. Bakar mısınız şu detayların güzelliğine? E, yine Titubans çiçeklerini merak eden kıymetli dostlar için Titubans çiçeklerini göstermek istiyorum. Evet, yine e, çok güzel çiçek açan türlerden biri. Bakar mısınız, hemen hemen hepsi e, çiçekli. Ghosti'nin çiçeklerini merak eden kıymetli dostlar, Ghosti çiçekleri de böyle.
Yine yakut kolyesinin çiçekleri. Ee, Sedum morganianum. O da çiçek açmak üzere. Ee, biraz yerini sevmedi bu. Ee, sıkıntılarımız var bununla ilgili. Şöyle güzel bir yer ayarlamam gerekli buna. E, fakat çiçek açmaya hazırlanıyor. Bakar mısınız? E, bu da çiçeklenmek üzere olan türlerden biri. Evet, grapto çiçekleri. Nasıl mı? İşte böyle. Graptoların çiçekleri de. Evet. Sedum Joyce çiçekleri. Sedumların çiçekleri hemen hemen aynı. Sadece sarı ve beyaz farklılıkları oluyor. İçinde Joyce çiçekleri de var. Evet kıymetli dostlar, şöyle sizlere yeniden e, bakar mısınız, böceklenmiş echeveria çiçeği. Yine aynı, hepsi aynı türde dediğim gibi koparılması gereken e, türlerden. Evet, sardunyalar vazgeçilmezim. E, çok sevdiğim çiçekler, sardunyalar çok seviyorum kıymetli dostlar. E, sardunyaları herkes sevmez. E, fakat ben çok seviyorum. Biliyorsunuz e, birçok şiir yazı yazılmış sardunyalarla ilgili. E, özellikle e, işte fakir çiçeği diye adlandırılır. Öyle bilinir. E, teneke kutularda, cam önlerinde çok sıkça eskiden beri bulunduğu için. Fakat ben orkidelerden daha çok seviyorum inanın sardunyaları. E, hele özel türler, yeni çıkanlar daha farklı. E, kıymetini e, bilene e, sardunyalar gerçek e, dost gibi. E, her daim açan, mutlu eden, e, yani güzel bir hobi e, çiçek yetiştirmek. E, yetiştirirken de en güzeli içinde sardunyalar bence. E, zoru olmayan, sıkıntısı olmayan, mutluluk veren türler. Kokusunu da çok seviyorum sardunyaların. Kendilerini de. E, ve burada yine bir açmakta olan e, koyu bordo sakız sardunyam. E, çok güzel, bakar mısınız? Tomurcuğu bile güzel. E, açmadan e, tomurcuk haliyle bile muhteşem. Yine bir kaktüsüm var burada, çiçeklerini açmış, taçlanan bir güzel, böyle taç gibi dört tarafından, her tarafından e, çiçekleniyor. Yine tomurcukta olan kaktüslerimden biri. E, çok güzel güneş açtı, güneş çıktı. Şimdi kesin gökkuşağı da çıkar fakat ben göremem tabii ki konumumdan dolayı. Ve yıldız sardunya, e, yıldızların güzellerinden. Bu da çok farklı açıyor bazen böyle. E, çok güneş aldığı zaman böyle açıyor. E, yıldız sardunya.
Ee, bir yıldız sardunyam da burada var. Somon rengi böyle güzel. Yavru ağzı gibi farklı bir renk. Ve bu yıl e, ilk defa açan, geçen yıl dikmiştim bunu. İlk defa açan ceylan sardunyam. Bu da çok güzel. Çok sevdim bunu da. Yeni sardunyalarımdan biri. Evet, yine bu güzellikler. Alınması gereken kurular. Ve Bodrum papatyaları. Ee, Bodrum papatyaları da ilkbaharda çok coşkulu açan papatya türleri. Ee, bunlar çalı türü değerli dostlar. Çok yıllık. Ee, sonbaharda budayınca ilkbaharda tekrar coşkulu açıyorlar. Tabi bahçede e, müsaitse eğer e, ikliminiz e, bahçede çok daha güzel olur ama saksılarda da yetiştirmek isteyenler benim gibi böyle yetiştirebilirsiniz. Saksıda da güzel oluyor. E, renklendiriyor bahçelerinizi, teraslarınızı, balkonlarınızı renklendirmek istiyorsanız e, Bodrum papatyaları çok güzel türler, sorunsuz türlerden biri de sardunyalar. E, her konumda, e, her iklimde kolayca yetiştirebileceğiniz türler. Bu da yine benim güzel özel türlerimden biri. Diplerinde tohumdan yetişenler var. Kendi tohumlarından gömmüştüm. Onlar çıkmışlar kıymetli dostlar. Sardunyaların tohumundan yetiştirmekte sardunyaları çok kolay. Bakın ee, burada hemen e, bir küçük tohumu buraya bırakmıştım. E, tohumdan hemen yavru çıkmış. Bunlar da tohumdan yetişti. E, şunlar ve bu da tohumdan yetişen sardunyalar. Tohumlarını alıp kolayca yetiştirebilirsiniz kıymetli dostlar. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Ee, dediğim gibi teras çok kötü oldu. Ee, bekleyeceğim. Bugün temizlemeyeceğim çünkü yağmurluymuş. Ee, sonra daha sonra temizlik yapmam gerekli. Olsun varsın diyelim. Sağlık olsun. Ee, yeter ki çiçeklerimiz bol olsun. Ee, bugünlük de bu kadar diyelim kıymetli dostlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize e, sevgi, e, bol çiçekli, sevgi dolu günler diliyorum. Sağlıkla kalın, sağlıkla kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.